Efendimizin veda hutbesi bir insanlık beyanı, tebliğ. İnsanların yaptığı bütün anayasalar, nizamnameler zamanla uyum sağlamadığı için eksik kaldığını devamlı değişmekte. Tatmin etmiyor bu anayasa, değiştiriyorlar. Efendimizin hayat ölçü ve kaideleri her asırda canlı ve tazeliğini aynen muhafaza etmeye devam ediyor. Efendimiz yine ben rahmet ve savaş peygamberim buyurdu. Onu en çetin savaşta dahi rahmet ölçüleri getirirdi. Daha merhamet ve şefkat tevzi ederdi. Bedir'de bir gün kılıç kılıca geleceği müşrikler gelip Müslümanların olduğu yerden su istedi. Bir gün evvel eshâbına vermek istedi, Efendimiz verin buyurdu. Bir gün kendisinden müşrikler lanet edilmesi istendi. Ben lanetçi değilim, alem rahmet olarak gönderildim buyurdu. Ben bir merhamet peygamberiyim buyurdu. Taif'te de aynı şekilde oldu. Efendimiz'i çökertiyorlardı, taşlıyorlardı. Ayakları kanıyordu. Zeyd önüne girdi, ne yapıyorsunuz ey Taif halkı, bir peygamber taşı farkında mısınız diyordu. Melekler iki daha çarpalım buranın halkı helak olsun dedi. Yok, ben merhamet peygamberiyim buyurdu. Döndü, hayır ben Cenab-ı Hak'tan onların neslinden sadece Allah'a ibadet edecek, onları hiçbir şey ortak koşmayacak kimseden çıkarmanızı Cenab-ı Hak'tan istiyorum buyurdu. Yine Efendimizin gönlü affedici muazzam bir derya misaliydi. Mekke fethinde kendisine 20 küsür sene zulmedenlere karşı af ilan etti. Tam kısas yapma zamanıydı. Kabına varılmaz bir merhamet. Kızı Zeynep'i hicret esnasında deveden düşerek şehit eden Habbar bin Esved, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diye geldi. Ona da kızımı niye sen deveden düşürüp hamile şehit ettin demedi. İkrime sayılı İslam düşmanlarından biriydi. Mekke fethinden sonra Yemen'e kaçmıştı. Karısı Müslüman onu Hazreti Peygamber'in yanına getirdi. Allah Resulü İkrime'ye memnuniyetle karşı, ey göçmen süvari hoş geldin dedi. İkrime de nasıl bir Müslüman oldu? Kur'an-ı Kerim'i alırdı, öperdi, bağrına basardı, yüzüne yüzüne sürerdi. Yine Efendimizin tevazusu. Mekke fethinden sonra bir kişi geldi, titremeye başladı. Titreme dedi. Ben hükümdar değilim dedi. Ben kral değilim dedi. Ben dedi kuru et yiyen senin Mekke'deki komşunun ben yetimiyim buyurdu.
İbadur Rahman yerine mütevazı olarak dolaşırlar buyuruluyor. Efendimiz bütün mahlukata Halik'in nazarıyla bakardı. Yanık bir karınca yuvası gördü. Allah'ın verdiği canı yakmaya kimin hakkı var dedi. Mekke fethine giden yolda dişi bir köpek yavruna emzirdi, öbür taraftan geçin buyurdu. Deve üzerinde sohbet eden insanlar gördü, yere inin yerde sohbet edin buyurdu. Zekat develerini teslim ederken, verirken de bakın de bunları da üzerine toz toprak bırakmayın dedi. Bunlar Allah'ın emanetleridir dedi. Bunları dedi, sütlerini de sağarken dedi, tırnaklarını kesin dedi, tırnaklar hayvanın memelerine batmasın dedi. Geçen bir yerde okudum. O tırnaklar hayvanın memesini şey yapan, o tırnaklar geçerse o sütü mikroplandırılmış. Bu da bir Efendimizin bir mucizesi. Efendimiz ümmete şöyle buyuruyor: Allah'ı nimetleriyle perverde kıldığı için sevin. Hep Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın nimetleriyle perverdeyiz. Toprak bizim için çalışıyor. Kışın ayrı, sonbahar ayrı, ilkbahar yaz ayrı. Her mevsim ayrı çiçekler veriyor, ayrı gıdalar veriyor, ayrı bir güzellik, ayrı manzaralar seyrettiriyor. Allah'ın nimetlerini perverdeni sevin. Hiç nimetleri eksilmiyor. Sayamazsınız buyuruyor. Beni de Allah'ı sevdiğiniz için sevin buyuruyor. Allah'ın bu nimetleri düşünün. En büyük nimetin Resulullah Efendimiz olduğunu düşünerek sevinin. Ehli beytimi de beni sevdiğiniz için sevin. Hasan Hüseyin Efendimiz ve gelinleri. Dünyanın en mesut yuva, aile yuvası Resulullah Efendimiz'in yuvasıydı. O yuvada dünyaya ait bir şey yoktu. Tevekkül, teslimiyet vardı. İstina vardı. İnfak ve cömertlik vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün geldi, efendim şöyle bir odasını şöyle bir göz gezdirdi. Her tarafı bomboş gördü. Evde hurma yaprağından örülmüş bir hasır vardı. Efendim onun üzerine yaslanmıştı. Bir köşede bir ölçek kadar arpa unu vardı. Onun yanında bir çivi asılı eski bir su kırbası duruyordu. Hepsi bu kadar. Hazreti Ömer bunları görünce içini çekti. Kendi tutamadı, gözlerinden dolu dolu yaşlar akmaya başladı. Efendim, niçin ağlıyorsun Ömer dedi. O dedi ki, niçin ağlayayım ya Resulallah? Kayser ve Kisra dünya nimetleri için yüzüyor. Allah'ın Resulü kuru bir hasır üzerinde yaşıyor ve hasırın da şeyleri Allah Resulü'nün vücudundan çıkmış durumda. Efendimiz diyor ki, dünya onların ahirette senin olmasına razı değil misin buyurarak Hazreti Ömer'in gönlünü aldı. Demek ki bir Müslümanda bencillik olmayacak, fedakârlık olacak. Cimrilik olmayacak, cömertlik olacak. İsraf olmayacak, kanaat olacak. Yine nasıl eshab-ı kiram bir terbiye görüyordu.
O menfaatperest, hodgam insan nasıl bir diğergâm hale geldi? Resulullah eshabından bir zata koyun kellesi hediye edilmişti. Eshabdan birine, eshabda gelen bir koyun kellesi hediye etmişti. Filan kardeşim ailesi benden daha muhtaç diye o koyun kellesi 7 aileyi gezdi. Yine ilk ilk ailenin önüne geldi. Yine Efendimiz yuvası. Dünyaya ait bir şey yoktu. Fakat saadet, burcu burcu saadet rayileri zatı. Hiçbir erkek zevcesini Allah Resulü'nün mübarek zevcesi sevdiği gibi sevemez. Hiçbir hanım da kocasını Efendimizin hanımları tarafından sevildiği kadar sevemez. Hiçbir evlat babasını Fatıma annemizin Hazreti Peygamber'e kadar sevdiği kadar sevemez. Hiçbir baba evladını Allah Resulü'nün evladını sevdiği kadar sevemez. Bizler yuvanın o saadet hanesi ruhiyetinden ne ölçüde nasip alarak inşa edebiliyorsak hanelerimiz de o kadar müreffeh olur. Ne güzel bir efendim tavsiyesi. Bir mümin hanımını buğz etmesin. Onun bir huyunu beğenmese başka bir huyunu beğenir. Sizin en hayırlınız ailenizden güzel muamele bulmanızdır. Ve en güzel muamele evlatlarımızı Allah yolunda yetiştirmek. Bu çok bugün çok mühim, bu çok ehemmiyet bugün kazandı. Bir insanın Allah korusun evladı ölür. En yakını ölür, ne kadar bir matem yaşar. Esas matem kıyamet günü yaşanacak. O cennetlik olan kişilere selamun kavlen min Rabbir Rahim, büyük bir merasimle, büyük bir selamla cennete davet edilecek. Ayrı aykırı yolda bunlar için memtazül yevme eyyuhel mücrimin, siz mücrimler cehennemisi bu tarafa denilecek. Esas facia orada olacak, esas ayrılık. Onun için bir anne babanın en mühim vazifesi evlatlarını Allah yolunda yetiştirmektir. Onlara ebediyetin istikbalini verebilmektir. Dünya istikbaline kanmamaktır. Dünya istikbali huzur vermez. Velhâsıl Efendimizin yaşadığı asrı Cenab-ı Hak asr-ı saadet eyledi. O cahiliye insanından bir faziletten medeniyet lütfedildi. Onun terbiyesi içinde yetişen eshab-ı kiram öyle bir tefekkür gelişti ki insan vücudunun bir damla sudan, kuşun ufak bir yumurtadan, ağacın meyveden yok denilecek kadar küçük bir çekirdeğden meydana gelişleri ve emsalleri üzerine derin derin tefekkür başladı. İlahi azamet, ilahi kudret akışları, ilahi nakışları tefekkür başladı.
Güneşi küçük bir aynada seyreder gibi Allah Resulü'nün haliyle hallenme gayeleri oldu. Riyazat hali yaşandı. Bugün olduğu gibi aşırı tüketim, oburluk, lüküs gösterişi sahabi çevresini ve toplumun tanımadığı bir hayat tarzı oldu. Yarın bu nefsin konağının mezar olacağı talakkisi gelişti. Sahabi nesli daima şunu sordu: Allah bizden ne ister? Resulullah bizi nasıl görmek ister? Düşünce heyecan içinde yaşadı. O sahabi nesli çağlar, zamanlar şekillendi. İnsanlar bir asr-ı saadet ikram edildi. Efendimizin gönlünde ne vardı? Bugün bizim gönlümüzde ne var? Efendimizin gönlünde hidayet mahrumlarının ebedi kurtuluşa kavuşturmasının derdi vardı. Onun için Çin'e gönderiyor, Semerkant'a gönderiyor, Afrika'ya gönderiyordu. Eshâbı seferber ediyordu. Yani hidayet mahrumlarının ebedi kurtuluşa, hidayete kavuşturmanın derdi vardı. İkincisi, hidayetle şereflenen fakat henüz takvaya erişmemiş Müslümanların irşad etme gayretleri vardı. Gördü o eshab-ı kiramda bazı yanlışlıklar var. Daha yeni İslam'a girmiş. Onları terbiye etmesi vardı Efendimizin. Daha ne vardı? Dertlerin derdine derman olabilme azmi vardı. Özel ümmetinin garipleri, kimsesizleri, mağdurları, muzdaripleri, hastaları ve yoksullarına kol kanat germe mesuliyeti vardı. Gözü yaşlı masumlar, çaresiz yaşlılar, himayesiz dullar, sahipsiz yetimler, çile ve ızdıraplar altında inleyen kanadı kırıkları bir teselli kaynağı olma cehdi vardı. Kavlen meysûrâ buyuruyor Cenab-ı Hak. Zalimin zulmüne engel olan mazlumlara imdad etme, hakkı tutup kaldırma davası vardı. Düşmanları kardeşliğe dönüştürme, gönüller yıkılmaz muhabbeti köprüyü inşa edebilme gayesi vardı. Bir gönül kazanabilme, bir kişiyi daha ebedi saadetten kurtarabilme heyecanı vardı. Bütün bunlar Efendimizin emsal bir örnek şahsiyet vardı Efendimiz'de. Her haline yansıyan müstesna bir nezaket, zarafet, incelik, dikkat, hassasiyet, letafet vardı. Daima İslam'ın güler yüzünü sergileme gayreti vardı. Rahmet vardı. Rahmeten lil âlemin olmuşluk vardı. Yine o baştan yine bir rahmetti ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Velhâsıl bu cihan onun gibi müstesna bir gönlü hiçbir zaman görmedi. Yerler ve gökler onun gibi muhteşem bir gönle şahit olmadı. Onun için kendimizi bir muhasebe etme durumundayız. Acaba ibadet, muamelat, ahlakta Resulullah Efendimiz'e ne kadar beraberliğimiz var?
Kendi bir mizan edebilme. Gönlümüzde, fiilimizde, davranışlarımızda ne kadar Allah Resulü'yle müşterekliğimiz var. Zira dostluk beraberliktir. Sevmenin seviyesi sevilenin sevilendeki halleriyle hallenmektir. Kişi sevdiğini örnek alır, ona hayran olur. Efendimiz'i ne kadar sevdiğimizin göstergesi sünnet olan yakınlığımızdır. Hazreti yine tekrar el mer'u men ahabbe, sevdiğiyle beraberdir. Unutmayalım ki bugün Resulullah Efendimiz'i tanıyabilirsek yarın mahşerde de o bizi tanır. Havz kenarı bizi kabul eder. Gönlümüz onu görecek kıvamda olursa o da bize nazar eder. Onu duyar ve dinlersek o da bizi ihsanıyla abad eder. Tabi bizim ibadetlerimiz, muamelat, ahlak, Allah Resulü'ne benzeyebilme gayretimiz ne kadar içindeyiz. Yine Efendimiz buyuruyor, insanların ve cinlerin isyankârları hariç bütün mahlukat beni tanır buyuruyor. Cenab-ı Hak tanıtıyor. Cemaat tanı, Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz buyuruyor. Tabi bu nasıl sevgidir, nasıl şeydir, o tarafı bilemiyoruz biz. O taraf bizim için bir meçhul, bize mahrem. Uhud'da bir ot bile yoktur çıkan. Bak nasıl bir muhabbet, demek ki bir cemaattan gelen bir muhabbet ki bu muhabbetten bir inikas. Hazreti Ali radıyallahu anh naklediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem efendim beraberdik. Mekke'de idim. Beraberce Mekke'den bazı yerlerine giderdik. Dağların ve ağaçların arasından geçiyorduk. Peygamber Efendimiz yakınlaştı. Bütün dağlar, ağaçlar "Esselamu aleyke ya Resulallah" diyorlardı. Nebatat tanıyordu, hurma ağacı tanıyordu. Hadisi mütevatir. Efendimiz hutbe veriyordu bir hurma kütüğünün üzerinde. Bak cemaat çoğalınca bir minber yapma durumu oldu. Kalabalık bir cemaat vardı. Efendimiz hurma kütüğünden çıkmadı, minbere çıktı. Hurma ağacı ağladı ve inledi. Mütevatir hadis. Müttefakun aleyh geliyor bütün sahabe tarafından. Hatta kimi diyor ki sahabenin bir çocuğun ağlar gibi ağlıyordu diyor. Bir çoban sanki bir deve yavrusunu inler gibi inliyordu diyor hurma ağacı. Efendimiz indi, o hurma kütüğünü sıvazladı ve sakinleşti. Mevlana diyor ki Celaleddin Rumi, sen de diyor bir bak diyor, bir hurma ağacı diyor, hurma kütük diyor, Allah Resulü'nü tanıdı diyor. Sen ise ne kadar tanıyorsun diyor.